Merhabalar, Güllerin Mutfağı'na hoş geldiniz. Hemen iftar menüsü tarifine geçelim. Domates çorbası tarifine geçelim. Tencerenin içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Tereyağı eridikten sonra bir yemek kaşığı un ilave edelim ve kokusu çıkana kadar kavuralım. Ardından bir yemek kaşığı domates salçası ekleyelim ve aynı şekilde kokusu çıkana kadar kavuralım. Salçanın kokusu çıktıktan sonra rendelenmiş beş adet domatesi ekleyelim. iki üç dakika domatesleri kavuralım. Ve ardından dokuz su bardağı sıcak su ekleyelim. İstediğimiz miktarda tuz ilavesi yapalım ve kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başladıktan on dakika sonra ocaktan alalım ve blenderdan pürüzsüz bir hale gelene kadar çekelim. Bu işlem bittikten sonra oda sıcaklığında olan bir çay bardak sütü ilave edelim. Kıvamı çok güzel olan domates çorbası da hazır. Afiyet olsun. Bir diğer tarif olan hünkar beğendiye geçelim. dört adet patlıcanı közleyelim. Uygun bir tavanın içerisine üç yemek kaşığı sıvı yağ dökelim. Küp şeklinde doğranmış bir adet soğan ekleyelim. Rengi değişene kadar kavuralım. Önceden kavurduğum ve dolaba attığım etleri tavanın içerisine koyuyorum. bir iki dakika kavuralım. Ardından bir tatlı kaşığı domates salçası, küp şeklinde doğranmış bir adet yeşil biber ve domates ekleyelim. İstediğimiz miktarda baharat ekleyelim ve karıştıralım. iki su bardağı sıcak su ekleyelim. Etler yumuşayana kadar pişirelim. Etler pişmezse biraz daha sıcak su ilavesi yapabilirsiniz. Beğendiği için bir tava içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ekleyelim. Tereyağı eridikten sonra iki yemek kaşığı un ilave edelim ve kavuralım. Unun kokusu çıktıktan sonra közlemiş olduğumuz patlıcanları içerisine koyalım. üç dört dakika karıştıralım. Ardından bir çay bardağı rendelenmiş kaşar peyniri, istediğimiz miktarda tuz ve karabiber ekleyelim. Peynir eriyene kadar karıştıralım.
Ardından bir çay bardağı süt ekleyelim. Sütü çekene kadar karıştırmaya devam edelim. Beğendiği tabağa koyalım. Üzerine eti koyalım. Ve hazır. Afiyet olsun. Geçelim tel şehriyeli pilav tarifine. Tavanın içerisine üç yemek kaşığı sıvı yağ koyalım. Ardından iki su bardağı tel şehriye ekleyelim. Rengi değişene kadar kavuralım. Kavurduktan sonra istediğimiz miktarda tuz ilavesi yapalım. Ve karıştıralım. üç su bardağı sıcak su ekleyelim ve suyunu çekene kadar pişirelim. Bir diğer taraftan tavaya bir tatlı kaşığı tereyağı koyalım. Tereyağı eridikten sonra bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve bir kahve fincanı cevizi ekleyelim. Ve yaptığımız bu ceviz yağını pilavın içerisine dökelim. Afiyet olsun. Yalancı fıstık sarmasına geçelim. Sıcak su içerisine on on beş ıspanak yaprağı koyalım. Ve yumuşayıncaya kadar kaynatalım. Şerbeti için iki su bardağı şeker, iki buçuk su bardağı su koyup kaynatalım. Kaynadıktan sonra kısık ateşe alıp on beş yirmi dakika daha kaynatalım ve ocaktan alalım. Haşlanan ıspanak yapraklarını blender ile pürüzsüz bir hale gelene kadar çekelim. Kasenin içerisine oda sıcaklığına yüz yirmi beş gram margarin, bir adet yumurta, bir kahve fincanı sıvı yağ, bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı irmik, birer paket vanilin ve kabartma tozu, ıspanak püresi, alabildiği kadar un, üç yemek kaşığı nişasta ekleyip yoğuralım. Hamurdan büyük bir parça alalım ve rulo şeklini verelim.
Ve üçe bölelim. Böldüğümüz parçaları fırın tepsisine dizelim. Önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede üzeri hafif kızarana kadar pişirelim. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra soğuk olan şerbeti üzerine dökelim. Soğuk bir yerde üç dört saat dinlendirelim. Afiyet olsun. Son tarif olan turp mezesine geçelim. İnce bir şekilde doğranmış turpun üzerine birer çay kaşığı isot, tuz, iki yemek kaşığı zeytinyağı, yarım limon suyu, yaklaşık bir yemek kaşığı nar sosu koyup karıştıralım. Ve turp mezesi de hazır. Afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hayırlı iftarlar diliyorum.